Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, BİN BİN Bulls Yatırım liderliğinde halka arz oluyor. Halka arzda borsada satış yöntemi kullanılacak. Biz şöyle bir tekrardan Bin Bin'in halka arz izahnamesini inceledik. Halka arz izahnamesinden ziyade tabii ki kafalarda çok fazla bir soru işareti var. Bu soru işareti de doğaldır. Çünkü Bin Bin halka arzının özellikle fiyat tespit raporunda farklı soru işaretleri var. Yani yatırımcıların kafasında bir sürü soru işareti var. Fiyat tespit raporunu ben bir kez okuduktan sonra size bir video çektik biliyorsunuz halka arzla alakalı. Ama çok detaylı okuduğumuzda bu fiyat tespit raporunun nasıl, hangi şirketlerin baz alındığını gördüğümüzde gerçekten bizim de kafamızda soru işaretleri oluşmadı değil. Son olarak sizlere Bin Bin halka arzının fiyat tespit raporuyla alakalı bir video daha çekmek istiyorum ama burada özellikle kafamdaki soru işaretlerine bakarak ben Bin Bin halka arzıyla alakalı kaç kişi katılır, kaç lot düşer kısmını ciddi anlamda güncellemek istiyorum. Çünkü buradaki soru işaretlerinin en büyük sebebi Bin Bin halka arz fiyat tespit raporunda kullanılan çarpanlar, yöntemler ve baz alınan şirketler, referans alınan şirketler gerçekten benim kafamda büyük soru işareti oluştu. Zaten aslında size videoda anlatırken şunu da söylemiştim. Bin Bin halka arzının halka arzında referans alınacak aslında çok önemli bir şirket var. Martı şirketi, ABD borsasında işlem gören Martı şirketi demiştim ve bu referans alınmamıştı ve bu da çok büyük bir soru işareti demiştim. Nitekim en büyük soru işaretlerinden bir tanesi bu. Neden ortada hem yerli hem Türk hem de yurt dışı piyasada işlem gören bir şirket varken neden bu baz alınmadı? Tabii burada bir de tamamen eşit dağıtım. Akıllara gelen ikinci soru şu. Neden tamamen eşit dağıtım yapıldı? 750 milyon üzerine çok rahat bir şekilde burada kurumsal ayrı lot dağıtılabilir. Veya büyük yatırımcı olayını da yapabilirsiniz. Demek ki ben burada aklıma şu geliyor. Demek ki kurumsal yatırımcılardan herhangi bir acaba bir talep gelmedi mi? Önce bir ön yoklama çektiler. 1,5 milyarlık bir halka arz. Yani Cem Zeytin gibi bir halka arzda neden kurumsal yatırımcılardan acaba talep mi gelmedi? Böyle bir soru var. Bir ön yoklama çekip acaba kurumsal yatırımcılardan herhangi bir talep görmediler mi? Akıllardaki diğer soru da bu.
Burada her şeyi şeffaf bir şekilde açıklamaya çalışıyorum. Sakın ki şirketi kötülediğimi, bu halka arzı kötülediğimi düşünmeyin. Zaten biz halka arıza da biliyorsunuz çektiğimiz videoda 3 puan vermiştik halka arıza. Biz iyi halka arzlar olduğunda 10 puan verdiğimiz, 9 puan, 8 puan, 7 puan verdiğimiz halka arzlarda da oldu. Ama biz bu halka arıza 3 puan vermiştik. Bu şu demek değildir ki bu halka arz tavan serisi yapmayacaktır, kötü bir halka arzdır demiyoruz ama buradaki akıllardaki soru işaretini de şeffaf bir şekilde de açıklamamız lazım. Ben bu durum, bu soru işaretleri ışığında ben yatırımcı sayısında bir güncelleme yapmak gerektiğini düşünüyorum ve burada yatırımcı sayısında bir düşüş olacağını düşünüyorum. Özellikle bu halka arzı yatırımcı sayısında 400 bin civarı yatırımcı katılabilir. Daha önceki çektiğimiz videoda 500 bin üzerinde demiştik. Biliyorsunuz Durukan halka arzına da yaklaşık 700 bine yakın yatırımcı katılmıştı. Buna ben 400-450 bin civarı bir yatırımcı katılabilir. O yüzden tekrardan fiyat tespit raporunu tekrar bir okuyup oradaki yerleri işaretleyip nasıl soru işaretleri, hangi durumda kafalarda nasıl soru işareti var onu da sizlere göstermek istiyorum. Yani buradaki halka arıza 3858 TL'lik. Tabii ki burada bazı yatırımcıların 30, 40 hatta 20 lot düşeceğini varsayaraktan 5000 TL'nin üzerinde çok rahat bir şekilde lot geleceğini düşünüyorum. Bakın 5000 TL'nin üzerinde çok rahat bir şekilde lot geleceğini düşünüyorum. Ve de öyle olacaktır diye de tahmin ediyorum. Benim düşündüklerim bunlar arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.